Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Celal. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte uzun zamandır oynamadığım, oynayınca da çok keyif aldığım oyun Drive yirmi bir oyunu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız oyunda minibüsçülük yapmıştık, dolmuşçuluk yapmıştık. Ee, pardon, o ondan önceki videoda. En son B M W'miz vardı arkadaşlar. Böyle bir drifttir, şudur budur. <clears throat> Özür dilerim. E, dolanmıştık beraber. Şimdi bugünkü videoda da e, şehirler arası otobüs terminaline giden otobüsler var, böyle daha büyükleri. Geçen dolmuş gibi değil de onun bir tık daha büyüğü. E, onları kullanmayı planlıyorum. E, şu an ilerleyelim. Aynı zamanda muhabbet de ederiz arkadaşlar. Garaja gelelim. Evet, aynı bu işte. Aynen. İşte bu. Kameraya bak. İşte bu. Mavi olsun istiyorum. Şimdi buradan ilk önce e, kaportadan bunu almıştık zaten. Bunlara abi şu çok güzelmiş ya. Abi bu çok hoş değil mi arkadaşlar? Kitiki. Bunu satın alalım. Abi satın al ya bunların hepsini. Bu var mı? Tamam, geri. Ee, motor da bunların hepsini motorda bunu satın alalım. Şimdi bir konu daha var arkadaşlar. Onu da hatırlatayım. Biliyorsunuz iki yüz elli abonede çekiliş yapacaktım. Çekiliş şartlarımızı hala tam bir şekilde, yani iki yüz elli abone olduktan sonra onu size açıklayacağım. Şu an daha onunla ilgili bir herhangi bir duyuru falan o tarz bir şey yapmadım. Ee, çekilişte biliyorsunuz bazı arkadaşlarımız Streamer Life Simulator ver demiş. Bazı arkadaşlarımız İnternet Cafe Simulator istemiş. Arkadaşlar bu sizin e, yönelimizle ilgili. Yani ben o an pompacı çok izlendiği için pompacı simülasyon oyunumuz, onu vermek istemiştim. Ama ha, olur ki iki pompacı, iki drive, bir tane streamer veririz ya da internet kafe veririz ya da bir drive bir tane e, Streamer Life veririz. Yani bütün oyunları koyarız sırayla. Artık ilk gelen bunu alacak, ikinci gelen bunu alacak, o tarz. Ondan sonra abi bu oyunu al, onu bana ver olur mu falan muhabbeti de olmadan e, öyle bir anlaşma yaparız. Şimdi başka bu aracın motorunu da düzenledik. Yalnız içerisi falan çok iyi değil mi arkadaşlar ya? Güzel yapmışlar bu arada bayağı. Baksanıza gölgelendirmesi falan. Ya tam bir dolmuş olmuş. Yine bir şişki şiki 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 baba, ulan söyleyemedim. Şiki şiki baba deriz abi. Aynı aynı ya ba deriz, böyle bir basar gideriz. Hepiniz arkadaşlar sözü daha fazla uzatmadan iyi seyirler diliyorum.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yine gördüğünüz üzere evimizden başladık. Şu kapıyı bir açalım. Kapımızı örtelim. Hırsız mırsız girmesin. Oo, gelmiş gelmiş. Oy, şeylere bakın. Şunu al abi. Şimdi bunları, şuraları düzeltebiliyoruz. Burayı delete ile açıyoruz. Allah. Bak buraları hep kapattım mı lan ben, ne yaptım? Aha, hepsini kapattım, geri aldım. Şimdi buraya geliyoruz abi kitlerimize. Hop. Kit üç. Kit üç, kit üç, kit iki. Seçiyoruz böyle. Geliyoruz tekrardan. Bir bırakalım abi bunu. Alalım bir daha. Oğlum araç kayıyor lan. Abi bu araba niye binilmiyor ya? V ile. Dur. Gitme. Aha bindim. Ha. Abi bunda el freni neydi ya? Bak unutmuşum, bayağıdır oynamıyorum. Hemen. Dur lan dur, burada değil. Klavye mouse. Modifiye sistemi delete. El freni, el freni, vites düşür, motor, tamir, silecekler, kamera, araç, imleç. Ulan el freni nerede ya? Kör mü oldum abi? El freni yok. Tamam. Kameramızı şöyle bir değiştirelim. Oy, gaza bak. Tamam, vitesi R'ye alalım. Arabamız çalışsın arkadaşlar. Ay güzel oldu yalnız ha. Nerede bu şey? Uf. Gözümü aldı lan. Abi çık, bas şu C T R'den çıkarttık. Bu vardı. Bunu bırak. Bunu al.
Bu böyle bir kit. Aslanım benim. Bu böyle oluyor arkadaşlar. Bu arkamızda ne var? Dur. Tamam. Bunda böyle oluyor. Allah ulan buradan çıkamıyoruz mu ya? Neyse dolanalım. Şimdi bunu bırakalım. Bunu alınca da bak şimdi. Bu böyle oluyor. Değişiyor yani. Bak kırmızı bir şey geldi. Of. Buna dokunamıyoruz. Şuraya bir daha gidelim. Oy. Abi şu an gözükmüyor ama bu şanlı bayrağımız arkadaşlar. Şanlı Türk bayrağımız. Çok güzel oldu ya böyle. Tamam, bunu da bırakalım şimdi. Binelim abi araca. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Of, sese bak. O- Oy. Dur şu kamerayı bir düzeyim. Abi çok güzel oldu ya. Ama keşke kırmızı yapsaydım. Allah. Dur lan dur dur dur. Pardon abi, özür dilerim. Şöyle sürelim ya. Abi yine mi vurduk? Nereye vurduk ya? Vay arkadaş ya, dur. Şöyle sürelim arkadaşlar böyle. Ulan kırmızı yapmadığıma da çok pişman oldum ha arabayı. Neyse bir dahaki seferde kırmızı yaparız. Türk bayrağı kırmızı olmadı ya. Abi yalnız deli gibi gidiyoruz. Deli gibi. Hunharca.
Bu ne lan? Araba şeyin içinde. Of. Hava yastığıyla mı sürüyorsun? Abi hadi abi hadi hızlı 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 sür ya. Abi dur. Ulan bu kamera niye böyle oldu ya? Ha? Ulan şu kapıyı da açık bırakmışız, donacağız şimdi ha. Tamam böyle tın tın gidelim. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel oldu ya. Dur şurada bir durayım. Bir daha geri alayım hatta. Şimdi bak. Of! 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 Abi bak bunun yağı falan bitecek ama ya. Dur şunları kapatalım. Arkadaşlar bence çok güzel oldu ya. Sizce? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bunu hatta e, istediğimiz şekilde de modifiye edelim. Ya işte şu Türk bayrağı da kırmızı olsaymış. Aracı kırmızı yapsaymışız. Çok mutlu olacaktım ama sağlık olsun. Ne diyorsun dayı? Tamam abi hemen gidiyoruz gidiyoruz. Tamam, tamam. Ufak ufak. Oha hava yastığı çalışmış lan. Lan ben de diyorum hava yastığını niye sürüyorum ben? Hava yastığı çalışmış çünkü. Abi şimdi map'i bir açalım arkadaşlar. Şuraya biz bununla da mavi noktalara, turuncu yerlere mi gidelim? Turuncu yerlere gidelim ya. Turuncu yerlere gidelim, turuncu yerlere. Dayı bir dakika bekle bekle, hiç bekleme oyunuz yok. Abi bu insanlarda hiç bekleme huyu yok arkadaşlar ya. Ama tabii siz bana da sor, ben de bekleyemiyorum. <laughs> Aslanım benim. Yağ sorunumuz var arkadaşlar. Aman yakıt. Yakıtımız bitiyor. Azalıyor yani, bitmiyor da. Şöyle bir gidelim abi, bir tur atalım birlikte. Of. Of ama bunu kırmızı yapmadığıma çok üzüldüm ya.
Oy. Tamam, yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş. Havaya bak havaya. Abi ne hava veriyor ya. Of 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 of. Abi bir anda duruyorsun. Sinyal vermeden duruyorsun be kardeşim. Yani otobüs kullanıyoruz biz. Of, şu sesi çok iyi olmuş ya. Oy oy oy. Allah, yavaş yavaş yavaş. Lan çok geç kaldık dönmek için. Bir dakika abi, bir dakika, kusura bakma. Pardon abi, pardon. Hadi bakayım. Benim otobüslerin hepsi buradan geliyor arkadaşlar. Bakalım böyle bir gidelim bir. Nereye gidiyoruz bilmiyorum ama. Oy, biz çok yanlış yere gidiyoruz lan. Vites düşür. Dön oğlum. Bir şeye de vurma. Bravo sana. Tamam, biz buradan dimdirek gideceğiz. Aa, taksi. Buradan sol yapacağız arkadaşlar. İlk sağdan da sağa döneceğiz. Oy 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 oy. Abi bir dakika. Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oy, bas oğlum, bas oğlum. Bas oğlum gaza. Of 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 of. Abi Allah, silecekleri açtım yanlışlıkla. Buradan sağa dönecek miydik? Evet, dönecektik. Abi yine mi karıştırdım ya? Dur. Hadi oğlum dön bakalım.
Tamam. Yine görevimiz tehlike. Yemin ediyorum görevimiz tehlike ya. Abi çok güzel oldu otobüs ya. Vallahi billahi çok beğendim şu an ya. Baksanıza. Durun. Durduracağım arkadaşlar. Güzel bir yerde çekeceğim. Tam gündüz de olsa bir oyunda. Aha korna. Abi yine aynı kornayı yapmışlar ya. Arkadaşlar şimdi siz... Allah dur lan, sakin ol. Şimdi siz oyunun sesini açmadığım için ben tam duyamayabilirsiniz. Ayarlar, ses. Araba sesleri biraz fazla gelecek. Biraz bana şey izin verin. <laughs> Abi bunu ama keşke farklı yapsalarmış ya. Bunu farklı yapsalarmış daha iyi olabilirmiş. Allah. Oğlum ben nereye geldim lan? Dur şu ayarlardan sesi bir kısalım. Çok ses gelmesin. Ben şimdi nereye döneceğim? Sağa. Sağdan da gideriz, soldan da gideriz ama. Buradan da gideriz, oradan da gideriz ya. Sıkıntı yok. Devam. Abi ışıkları, daha arka ışıkları, farları yakamıyoruz mu ya? Bu kadar mı yanıyor abi? Hmm, az olmuş, kötü olmuş bu biraz. Abi Türkler böyle oyun yapınca arkadaşlar vallahi ben mutlu oluyorum ya. Yani bizim bu sektöre girdiğimizi görünce böyle yani bir şeyler yaptığımızı görünce mutlu oluyorum. Bu arada pompacıya güzel bir güncelleme gelmiş. Ee, İnşallah onu da kısa zamanda çekeceğim. Ee, bugün günlerden çarşamba, muhtemelen ben bu videoyu attığım zaman perşembe atarım bu videoyu. <clears throat> Pompacıyı da cumaya atabilirsek inşallah. Allah. Ağır git oğlum. Çok hızlı gitmeye gerek yok. Abi keşke buraya girmesin.
O zaman biraz daha yavaş geçelim bakalım. Buradan dümdüz devam et. Celal. İleriden sağa dön. Yakıtımız da azaldı arkadaşlar. Vallahi yolda kalacağız. Buradan sağ sol yapacağız. İleriden de sağ yaptık mı istenilen yere ulaşacağız. Geldik bile. Güzel ya. Şimdi ben gün, günde bir aymadı be arkadaşım. Bir gün ay günaysa da bir görsek ya. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ulan biz nereye gidiyoruz lan? Buraya mı geleceğiz? Hadi buraya gelelim. Allah oğlum orada bir şey yoktu ki ya. Aha telefonu açtık. Saat kaç? Saat üçü bir geçiyor arkadaşlar. <laughs> Kornaya bak. Kapıyı nasıl örteceğiz ya? Dur. Geldiniz mi? Abi çok daha az kişi geldi ya. Bunu nasıl kapatacağız ya? Abi baksanıza ya. Çok şekil oldu ya bence. Bak işte şu bayrak şey olsa. Aa durun. Plakayı yazmadık. yetmiş. Abi dur. Enter text. Nice basıyorum ama. Hı. yetmiş yedi O D C olsun bu seferki de. Tamam. Devam abi. Bende de kapat. Oy, plakamızı da koyduk. Baksanıza arkadaşlar, durun bak bir şey yapayım bir. Abi bizim Abi bu arabaya binmek çok sıkıntı ya. Şuraya bak, sıçrıyorum falan ya. Şu ışıkları bir kapat abi. Hı.
Of. Abi şunun tatlılığına bakın arkadaşlar. Ulan buradan geçiş yok mu ya? Baksanıza arkadaşlar şuna ya. Çok güzel olmamış mı? Ben çok beğendim şahsen. Durun bir de şöyle yapalım. Hadi oğlum bin artık bin. Abi arabaya binmek çok dert ya. Ulan binemiyoruz şimdi ha. Hop. Ah tamam. Bir K'ya basalım da uzunları açıyor ya. Şöyle yapsak. Heh, böyle güzel oldu. Hiç gözleri de almıyor. Tatlı durdu yani. Şöyle bir fotoğraf çekelim. Abi de burası çok aydınlık. Karanlık. Şu geriye bir gidelim. Ne oluyor oğlum? Sakin ol. Gidiyor mu? Gitsin ya, bir şey olmaz. Şöyle bir güzel bir fotoğraf alalım. Oy maşallah falan yazıyor arkadaşlar tepede. Güzel güzel. Şöyle bir güzel bir fotoğraf alalım. Tamam. De şöyle alalım. Ama burayı al, arkaya da alsaydık güzeldi ya. Of çok tatlı duruyor ya. Arkası da güzel duruyor. Baksanıza. Maşallah yazıyor tepede. Maşallah. <laughs> Güzel oldu ya bu bayağı. Evet arkadaşlar, bu videoyu da ben burada sonlandırayım. Güzel bizim için bir yolculuk oldu. Güzel bir başlangıç oldu minibüs sektörüne. Tatlı da duruyor. Bakar mısınız? Jantlar falan. Bir de şöyle bir görüntü alalım. Hepinize videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hatta bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. dört müydü bu? beş miydi? F dört müydü? Böyle almak daha güzel olacak şimdi. Böyle alalım bak. Şeyi kapattık. Ee, şöyle F sekiz. Evet. Bir de aynen F sekiz kafi ya. Bir tane daha alalım. Tamam. Evet arkadaşlar, hepinize videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Arkadaşlar, e, videomu çok kişi izliyor fakat kanala abone olmuyorlar. Bu beni biraz üzüyor.
Ee, şu an yaklaşık yüzde sekseni izleyen, videoyu izleyenlerden yüzde sekseni abone olmayıp yüzde yirmisi abone oluyor sadece. Arkadaşlar abone olmak bir şey sizden bir şey eksiltmiyor ya da e, sizden bir şey götürmüyor. Yani e, bu karşıdaki insanı motive eden bir şey. E, ben bu tarz şeyleri yapmayı çok sevmiyorum. Yani böyle buna ne derler? Biraz argo olacak ama dilenmek gibi. Sevmiyorum. Olduğunu bırakıyorum. Fakat şunu söylemek istiyorum bu konuyla ilgili. E, olsunlar veya olmasınlar. O benim için mühim değil. Arkadaşlar bu işi yapan kişiye bu güç veriyor. İnanın bana heves veriyor, güç veriyor. Yani bakıyorsun, emek veriyorsun ortada. Sonra emeğin karşılığını almak istiyorsun dolayısıyla. Buna yani bu şekilde hayatınızda bunu, bunu hayatınıza da yansıtırsanız bence daha başarılı olacağınızı düşünüyorum ben. Yani gündelik hayatınızı. Yeşilova Otobüs Terminali'nde <laughs> Yeşilova Otobüs, Otobüs Terminali'nde sizle bu konuşmayı yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma ab- abone olmak zor bir şey değil. Ee, abone olun olmayın, bu sizin bileceğiniz iş. Abone olanlara teşekkür ediyorum. Abone olursanız da mutlu olurum arkadaşlar. Lafı çok uzattım. Kusura bakmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Oynamadım demeyin. Bay bay.